Test Atölyesi YouTube kanalımıza bir defa daha hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bir alkışla sizi karşıladım. Şimdi Summer Camp, Summer Vocabulary Camp'in dördüncü episodu değil mi? Evet, dördüncü episodu ve şimdiki episodda 3 ayrı soru türüyle karşılaşacaksınız. Şu ana kadar aldığımız feedbackler çok güzel. Sizlerin de hoşuna gitti. Sadece multiple choice soru çözmemek. Neyse ki yes. Çok güzel bir kitle olmaya başladı. Çok seviyorum. Farklı soru türleri çözdükçe çünkü farklı şekilde beslemeye başlıyoruz beynimizi. Dolayısıyla da artık bizim için aynen öyle kelime ezberlemek diye bir kaygı sıfır olmayacak ama çok az olacak. Haydi şimdi sorulara başlayalım. Phrasal'larla başlıyoruz. Evet, haydi soru şimdi sizde. Challenge your phrasals. Bakalım boşluğa ne koyacaksınız? Şimdi bakalım geldiniz değil mi? Artık zaten bence kolayınıza gelmiştir. Buradaki hikayeyi mümkün olduğu kadar kolay tutuyorum ki phrasal'larınız üzerine daha çok odaklanabilin. Bakın ne diyor? I think you had better blah blah up eating those huge hamburgers every day as you have blah blah on more than 5 kilos over the past 2 months. Diyor ki sanırım diyor you had better bir şey up eating those huge hamburgers. Bakın o dev hamburgerleri yemeyi bir şey yapsan iyi olur. Her gün bir şey, her gün yemeği bir şey yapsan iyi olur. As çünkü you have bir şey more than 5 kilos. Şimdi bir alışkanlığı ne yapmasını isteyebilirim bir arkadaşımdan? Çünkü bakın more than 5 kilos, 5 kilodan fazla kilo, 5'ten fazla kilo almışsın. O zaman ne yapmasını isteyebilirim? You had better give up eating those huge hamburgers as you have kilo almak. Yes. Put on. Değil mi? O zaman şöyle gibi de put'u da ne yapıyoruz? Boldluyoruz. Şöyle yazayım mı? Give up doing something ve put on weight. Buradaki anlamıyla yazıyorum tabii ki. Kilo almak diyoruz ve ikinci soruya geçiyoruz. Evet, ikiye geldik. Haydi sizde. Okey, şimdi bakalım bir cümleyi okuyalım değil mi? We had to call blah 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 the meeting with the undertakers yesterday as the CEO and the chief architect didn't blah blah up. Şimdi dikkat ettiyseniz burada ilk boşlukta phrasal'ın fiilini verdim, preposition'ı soruyorum. İkinci boşlukta evet preposition'ı verdim, fiilini soruyorum. Yani bu tür irregular çalışmalar beynimizi besleyecektir. O yüzden ne dediniz? We had to call... Toplantıyı ne yapmak zorunda kaldık? Çünkü CEO ve baş mimar gelmedi.
Evet, ne yapmış olabilirsiniz? Call off, değil mi? İptal etmek zorunda kaldık toplantıyı. Ne yapabilirsiniz ki? Call mesela bir şey. Dünkü toplantıyı diyor Undertaker'larla olan iptal etmek zorunda kaldık. Çünkü the CEO and the chief architect didn't gelmediler. Gelmek, ortaya çıkmak. Neydi? İki tane burada alternatif var. Show up and turn up. Birisi genelde British English, birisi American English de hiç fark etmiyor bizim için. O zaman şöyle yazayım mı? Call off ne diyebiliriz? Cancel. Show up. Şöyle yazayım. Show up ya da turn up. Ortaya çıkmak değil mi? Yani mesela arrive olabilir. Bazen emerge de olabilir ama kişilerle çok emerge kullanılmaz. Onu bilin. Ben sadece hani alternatifi görün diye yazıyorum. Her zaman context içinde karar verin. Birinci anlamlarını küt diye yapıştırmayın. O zaman dedik ki toplantıyı iptal etmek zorunda kaldık diyor. Taşeronlarla. Bu arada undertaker, to undertake fiili var değil mi? Üstlenmek. Üstlenici diyorsunuz aslında. Mimar arkadaşlar, inşaat mühendisi arkadaşlar, başka başka iç mimar arkadaşlar, başka başka şehir planlama vesaire okuyanlar Undertaker'ları bilirler. Okey. Çünkü diyor CEO ve Chief Architect didn't show up. Didn't come. Bak come da olabilir. Bak ağzında otomatik olarak come çıktı. Onu şuraya alayım mı? Come işte. Gelmediler, ortaya çıkmadılar, gözükmediler. O yüzden de toplantıyı iptal ettik. O zaman 3'e geçiyoruz. Evet, haydi 3. Siz de. Şimdi burada bakın küçük bir diyalog yazdım. A ve B kişileri konuşuyor. A diyor ki "This is going to be a very important meeting, so I expect you to blah blah me up out there." B de diyor ki "Yeah, sure. You can always d d d d on me, you know." A diyor ki "This is going to be a very important meeting." Çok önemli bir toplantı olacak. Bu yüzden ümit ediyorum, bekliyorum, umuyorum diyor. Senin beni şey etmeni orada, out there. Toplantıda beni ne yapmanı, bakın up fiili kullanılacak. O zaman bilgisayarcılar da bilir bunu. Hani backup'ını alın falan filan diyoruz ya arkadaşlar, yazdığınız her şeyin backup'ını alın, ne olur ne olmaz. İşte bakın bu da o. Back me up. Beni destekle. Desteklemeni bekliyorum dedi. Tamam. O da diyor ki tabii ki diyor you can always bir şey on me, you know. Her zaman bana şey yapabilirsin. On. Her zaman bana ne yapabilirsin? Güvenebilirsin işte, değil mi? Evet. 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 Yes. You can always count on me. Count on me beraber kullanılıyor. Back up. Back somebody. Bunu şöyle yazayım da bakın. Şöyle. Back somebody up yazayım da support somebody olarak görelim. Hani araya genelde geleceğini bilelim. Count on da yazalım. Count on eşittir trust, değil mi?
Güvenmek bir sürü var. İşte depend de gelebilir aslında ama you can, şuraya depend yazan varsa silmesin. Ben yazmazdım. You can always depend on me. Depend birazcık daha güvenden ziyade bağlılık, bağımlılık. Yani göbek bağıyla bana bağlısın gibi anlaşılabiliyor. Ama ben yazayım da bu açıklamayı yaptıktan sonra hani you can always depend on me ben kullanmazdım count varken yani. Ama kullanan da hani başı belaya girmez. Yani kullanan da şey demezler. Aa, bana depend on dedin, count on demen lazımdı demezler. Merak etmeyin. O yüzden depend'i de ekledim oraya. Şimdi 4'e geçelim. Evet, siz de zaten bence görür görmez yapıştırmışsınızdır. Hatta beklemeden yapalım mı bunu? Hadi beklemeden yapalım. Alışalım hatta yani buna. Yolda karar vermeye alışalım. Diyor ki, what do you mean? Ne demek istiyorsun diyor. You have bir şey out of coffee. This is a restaurant and are you telling me I cannot have coffee after my meal? Yani ne demek istiyorsun diyor. Kahveyi şey yaptınız. Bu bir restoran ve diyor bana şunu mu söylüyorsun diyor. Yani I cannot have coffee after my meal. Yemeğimden sonra kahve içemeyeceğimi mi söylüyorsun diyor. Hayatta öyle bir şey olmaz. Kahve her zaman hazırdır arkadaşlar. Burası restoran olmamasına rağmen birçok restorandan daha çok kahve yapılan bir ev. Okay, what do you mean you have... Aynen değil mi? Buraya ne gelebilir? Tüketmek, değil mi? Bitirmek. Run out of coffee. Kahveniz bitti mi falan diyor. Ne demek istiyorsun kahveniz bitti falan filan diyor. Okay. Run out of yazalım mı şöyle? Run out of something. Consume. Use up. Up ile beraber veriyorum. Exhaust ya da finish something diyelim. Bir şeyi bitirmek, sonunu getirmek, tüketmek. Consume diyorum burada ama consume'u şöyle kullanın. Çünkü her consume ettiğiniz şeyi mesela I consume water dediğinizdeki kastınız şu değil. Tüketiyorum derken böyle tüketmek değil. Mesela suyu bitirmek nasıl denir mesela burada? Drink up. Bir şeyi yiyerek bitirmek nasıl denir? Phrasal verb videolarımızda vardı. Eat up. Burada da bakın dikkat edin. Use'u up'la kullandım use fiilini. Sadece use değil. Çünkü her use ettiğinizi tüketmiyorsunuz ki sonuna kadar. Ama run out of bir şeyi bitirmek, öyle tüketmek. Hani sıfırı tüketmek gibi. O yüzden use'u up'la kullanın. Consume'u da her zaman sonuna kadar gitmek zorunda değilim bilgisiyle lütfen kafanıza yazın. O zaman son phrasal sorumuza geçiyoruz. Bakalım başka ne sürprizler var. Evet, geldik son soruya. Haydi bakalım sizde. Yine bir diyalog gördüğünüz gibi. Hey, you coming with us? Oradaki bozuk grameri gördünüz mü? İşte tam bir sokak ağzı olsun diye örnek verdim. You coming with us? Bizimle geliyor musun? We're gonna grab a few drinks. We're gonna grab a few drinks. Grab, hop şöyle alma. Yani birkaç bir şey içeceğiz falan, geliyor musun bizde diyor. B şıkkı, B kişisi diyor ki well, I don't feel blah blah going out tonight. After all, I have to set the very early tomorrow morning to catch my flight to LA.
Diyor ki well I don't bir şey going out. Feel, feel içinden gelme. Bu akşam diyor dışarı çıkma içimden gelmiyor. Feel like arkadaşlar buradaki kelime. Hem de kendisinden sonra neyi yapmak içinizden geliyor ya da gelmiyorsa verb ing hali gelir oraya. Yani ing dediğiniz takı gelir. Mesela I don't feel like working today. Ya bugün çalışmak içimden gelmiyor. Aa, sen okula gidecektin. Well, I didn't feel like going to school today, so I'm at home all day today. Yani bugün okula gitmek içimden gelmedi. Arkadaşın görüyorsun, sen gitmeyecek misin okula ya? Ya bugün içimden gelmedi diyor bu sabah dışarı çıkmak, okula gitmek. O yüzden bütün gün evdeyim. Ve devam ediyor bakın. Well, I don't feel like going out tonight. After all, zaten diyor I have to set the very early tomorrow morning. Yarın sabah çok erken bir şey yapmalıyım diyor Los Angeles'a olan uçağımı, uçuşumu yakalamak için. Ha, o zaman burada iki tane yine alternatif olabilir. Yani yola çıkmak, set off ya da set out diyebilirsiniz. Yani ikisini de söyleyen arkadaşım lütfen doğru saysın. Set off ya da set out, yola çıkmak diyebilirsiniz. Feel like içinden gelmek, set off ya da set out. Dur, oh, şunu sorry, bold yapacaktım dedik. Şimdi phrasal'larınız bitti. Phrasal'lar bitti. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Çok daha eğlenceli bir yere gidiyoruz. Çünkü daha native speaker, daha böyle everyday life içinde göreceğiniz ya da işte film izlerken, dizi izlerken muhtemelen algıda seçicilik olacak. Idiomatic expression dediğimiz bölüme gidiyoruz. Hadi gelin. Hop, geldik. Şimdi yukarıda chain, dirt, patch, splitting, insight. Bakın 5 tane kelime var ve dolayısıyla da size 5 tane idiomatic expression soracağım. Tabii sonuncusuna geldiğiniz zaman küt diye yapıştıracaksınız. Haydi yapın bakalım bunu, ondan sonra konuşalım. Okay, şimdi bakalım. Diyor ki I see that you are a blah blah smoker. You just stubbed out one cigarette and now are lighting another. Görüyorum ki diyor you are a bir şey smoker. Nasıl smoker olabilir acaba? Nasıl sigara içen olabilir? Hemen devam ediyor hikaye. You just stubbed out one cigarette. Yani bir sigarayı söndürdün and now are lighting another. Ve şimdi bir tanesini hemen bir başkasını yakıyorsun diyor. O zaman arda arda içen sigara tiryakilerine ne denir İngilizce'de? Bakın oradan aslında mantıktan çıkarabilirsiniz. Arda arda olan bir şey var yukarıda. Chain smoker. Tabii biz buna zincir sigara içicisi demiyoruz yani, değil mi? İşte sigara tiryakisi diyoruz. Chain, restoran zincirleri vardır ya. Chain vardır işte bakın. Bu deyimi böyle ezberleyin lütfen. Böyle öğrenin ya da edinin ne yapıyorsanız. Chain smoker birlikte kullanılır. Chain smoker arda arda bir şeyi tüketen. Tabii burada da sigara olduğu için smoker dediğimiz için sigarayı tüketen dedik. O zaman ikiye geçiyoruz. Okey. Haydi bakalım. Siz de.
Can you turn the lights on? Ya ışıkları açabilir misin diyor. It's dark here. I cannot see anything. Nasıl karanlık burası böyle de ışıkları açar mısın diyorum. Burası bir şey karanlık. Hiçbir şey görmüyorum. İngilizce'de pitch dark arkadaşlar. Pitch dark. Göz gözü görmüyor. Ne diyorlar? Zifiri karanlık mı? Zifiri karanlık değil mi? Sefil karanlık. Yok, sefil karanlık değil. Zifiri, Allah kahretsin seni. Sefil karanlık olur mu ya? Arkadaşlar çok özür diliyorum. Her videoda birazcık daha, her vocabulary videosunda biraz daha Türkçemin bazı yerlerinin ne kadar kötü olduğunu görüyorsunuz. Özür diliyorum. Pitch dark, zifiri karanlık demek. Böyle göz gözü görmüyor dediğiniz ortamlardaki karanlığa pitch dark diye kullanım verebilirsiniz. Üçe gelelim. Okey. Oo, tam filmlerdeki laf. Bence bunu filmlerden yapacaklar var. Haydi. Haydi. Hiç beklemeyelim. The police couldn't find any solid evidence about the robbery. Some officers think that it was a ya da an the job. Diyor ki ya polis diyor bulamadı diyor, hiç somut delil, elle tutulur delil bulamadı diyor soygun hakkında. Bazı memurlar düşünüyor ki o nokta nokta bir işti. Tabii bir sürü alternatif olabilir. Yani kolay bir işti, şöyle bir işti, profesyonel bir işti de yukarıdaki kelimelerden ne olacak acaba? Ha, isterseniz chain'i sizler için şey yapayım. Üstünü kapatayım şöyle. Kapatayım diyorum, çizeyim. Pitch'i de sileyim. Tamam. Mesela ne iş olabilir bu? Bakın yukarıdakilerden. Ne iş olabilir de ipucu bulamazsınız. Banka soyulmuş, işte ne bileyim ev soyulmuş falan filan bir şey olmuş. Inside Job. Bunun filmi var sevgili arkadaşlar. Ve bayağı da duyarsınız böyle soygun filmlerinde falan filan işin içine başkaları girdiyse, içeriden birilerini bağladılarsa Inside Job. Hatta insider diye bunun terimi bile var yani. Oğlum içeride birileri var bak, bunlara tiyo veriyor, bilgileri sızdırıyor falan diye. Inside Job filmlerde falan çok karşınıza çıkar. Dikkat edin. <laughs> Haydi dörde gidiyoruz. Geldik dörde. Haydi siz de yine yapıştırırsınız bence. Beklemeyin hiç. Haydi. Okey, okuyalım. İki kişi konuşuyor yine. A kişisi diyor ki, "Wow, you look awesome in this dress. It must be very expensive." Arkadaşı da diyor ki, "Oh thanks, it was actually blah blah cheap. Only 30 bucks. Only $30." Şimdi diyor ki, wow diyor ya, muazzam gözüküyorsun, çok güzel gözüküyorsun, harika gözüküyorsun bu elbisenin içinde diyor. Çok pahalı olmalı. Bu arada must be very expensive'deki must'ın kullanımının kuvvetli tahmin olduğunu da hatırlatalım bir kere daha. Değil mi? Çok kullanılır. Ve B kişisi de diyor ki, aa teşekkür ederim diyor. Aslında nokta nokta ucuzdu. Sadece 30 dolar. Nokta nokta ucuzdu. Bu çok kullanılır. Özellikle Amerikan deyimlerinin arasındadır. Dirt cheap. Dirt cheap yani inanılmaz ucuz. Böyle yani sudan ucuz falan dediğiniz şey. Kirle alakası yok onun arkadaşlar.
Kirle alakası yok ama bunun hikayesini araştıracağım. Hani acaba hani kirle mutlaka vardır. Kültürel bir bağı vardır zaten. Atıyorum 16. yüzyılda biri bilmem ne demiş de şöyle olmuş da böyle olmuş da öyle meşhur olmuş falan filan. Mutlaka bir yere dayanıyordur. Şimdi bunu söyleyemiyorum. Bu bilgi bende olmadığı için atmayayım, sallamayayım. Dirt cheap müthiş ucuz olan şeylerde kullanılır. O zaman şunu da çiziyorum. <laughs> Zaten o zaman 5. soruda çıkmış oldu böylece. Haydi 5'e gidelim de çabuk yapalım. Tamam, bu sizin için bir soru haline gelmedi. Böylece öğrenmiş oldunuz arkadaşlar. Haydi okuyalım. I'm going home folks. Arkadaşlar diyor. Hi millet. Bakın folks değil mi? Çok kullanılır özellikle Amerikan İngilizcesinde. Hi folks, how are you? Oh merhaba. Hatta Obama böyle hitap etmişti bir gün böyle, böyle çok casual konuşmasıyla tanınır falan. Hi folks, hey folks, how are you folks falan filan diye. Ya millet merhaba dediğiniz şey folks. I'm going home folks. Mesela herhalde bir kafede oturuyoruz falan, ben diyorum. Hadi millet ben gidiyorum. Bak, I'm going home folks. I lie down for a while. I lie down for a while. Bir süre uzanacağım. I have nokta nokta I have a ya da n nokta nokta headache. Heh, nasıl bir baş ağrısı var ki kişi ya ben eve gidiyorum millet biraz uzanacağım. Dıt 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 baş ağrım var. Bakın yukarıda zaten bir tane kaldı. Splitting değil mi? Split neydi? Ayırmak demek. Biz Türkçe'de of kafam bir şey, başım bir şey oluyor. Şiddetli baş ağrısına ne diyoruz? Başım yarılıyor demiyoruz da ne oluyor ya, bir şey vardı. Ayrılmakla başım bir şey oluyor diyor. Biz de baş ağrısı, ben baş ağrısı çekmediğim için bilmiyorum yani öyle şeyleri. Nasıl baş ağrısı? İşte hani kafamı bir şey yapıyorlar. Türkçesi var bunun ya. Başı ağrıyanlar yazabilir mi yoruma? Cidden bilmiyorum. Ama İngilizcesini biliyorum. Bu da benim ayıbım zaten. Kendi dilimdeki karşılığı bilmeyip de İngilizcesini bilmek. Split. Yani kafayı ayırıyorlar böyle işte dedikleri baş ağrısı. Şiddetli baş ağrısıyla splitting ifadesi kullanılır İngilizce'de. Bu da böyle. Umarım kullanmazsınız ama bilgi olarak cebinizde, elinizde bulunsun. Şimdi 3. bölüme geçiyoruz. Biliyorum genelde 10 soru yapardık ama ben kendimi tutamadım. 15 tane hazırladım. 15. çünkü benim favori favori becerim. Haydi bakalım neymiş? Alın size işte hayatımız boyunca en çok kullanacağımız beceri. Word formation. Yani şimdi size şurada cümlenin sonunda bir kelime verdim, değil mi? Bu kelimenin ilgili, uygun halini, sıfatı mı olur, olumsuz sıfatı mı olur, fiili mi olur, ismi mi olur bilmiyorum nesi artık. Oraya siz yerleştireceksiniz. Cümleyi bir okuyayım. It is very the of the supervisor to expect me to work overtime every Friday. I have a life, you know. Burada bir serzeniş var. Diyor ki it's very bir şey of the supervisor.
Yöneticinin diyor çok zımbırtı bir davranışıdır diyor benden diyor beklemesi to work overtime. Mesai yapmak demek. To work overtime, bakın over fazlalıktı. Time zaman, zamanın üzerinde çalışmaktan aklınıza gelsin. Work overtime mesai yapmak demek. Diyor ki her cuma mesai yapmamı beklemesi diyor müdürün ya da süpervizörün, işte yöneticinin nokta noktasıdır diyor. Oraya bir sıfat gelecek. It is very bir şey of you. Bakın it's very kind of you'dan gelsin aklınıza bu cümle yapısı. Hani kind of you diyorsunuz, değil mi? Aa, it is of great importance diyorsunuz. Sonrasında olursa isim, önünde olursa sıfattı. O zaman diyorsunuz ki reason kelimesi verilmiş size. Reason ne? Tamam, doğru. Sebep diyebiliyorsunuz. Doğru. Bir de reason. Sağduyu dediğiniz şey, mantık dediğiniz şey, değil mi? Aa, reasonable prices falan diyorsunuz. Makul fiyatlar. Oradaki de hatta mantıklı fiyatlar diye çevirmiyorsunuz da makul fiyatı yani ucuz, karşılanabilir diye çeviriyorsunuz. Ya da sen bana bir problemin açıklamasını yapıyorsun. Bahaneni söylüyorsun. Diyorum ki okay, that's reasonable. Aa evet, mantıklı. Yani sensible anlamı da var. Sensitive değil. Sensitive değil, sensible. Şimdi o zaman da ben eleştiriyorum. Ya kardeşim, her cuma benim mesai yapmamı beklemesi nedir? Ne yazdınız buraya? Unreasonable yazmış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Unreasonable. Bakın reasonable değil. Müdürün sizden her cuma mesai yapmanızı beklemesi reasonable bir şey değil. Çünkü sonunda da diyorsunuz ki I have a life, you know. Benim de bir hayatım var biliyorsun yani. Bakın diyerek böyle bir serzenişte bulunuyor. O yüzden unreasonable diyoruz ve ikiye geçiyoruz. Haydi bakalım, word formation'lar gelsin. Evet, buyurun. Çok merak ediyorum bunu kaç kişi yapacak. Haydi. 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 Her şeyden önce oraya hangi kelime formu lazım? Bunu çıkarmanız lazım. Okuyalım mı? Japanese is a blah blah easy language for Turkish speakers as they belong to the same language family. Ve size ne verilmiş? Compare. Compare ne demek bu hali? Fiil, karşılaştırmak. Şimdi diyorsunuz ki Japonca nokta nokta şekilde kolay bir dildir Türkçe konuşanlar için. Çünkü onlar, onlardan kastı Japanese and Turkish. Bu iki dilde diyor belong to the same language family. Aynı dil ailesine aitler. O zaman bunun bir adverb olması, yani compare fiilinin şuraya aynen, niye adverb? Bakın ben aslında oraya hiçbir şey de yazmayabilirim, değil mi? Japanese is an easy language diyebilirim. Japonca kolay bir dildir Türk konuşmacıları için. Ama ben ille de oraya bir şey sokacaksam, hatırlayın bizim bunun adverb adjective videolarımızda anlatımı vardı. Bir adjective'i ya da bir adverb'ü vurgulamak istiyorsanız ön tarafına ne getirirsiniz?
Evet, bir adverb getirirsiniz. Mesela hatta şey diyordum. Adama omuz attın böyle. Ah, sorry dersin. Yani ölüm yok sonuçta. Ama omuz attın ve elinde kahve vardı. Döküldü üstüne falan filan. I'm very sorry. Oh, I'm terribly sorry. Oh, I'm incredibly sorry. Bak, sorry'yi vurgulamak durumundasın ki adam yani dövmesin seni yani işte. Ay, çok özür dilerim dediğiniz şey işte. Bu da diyor ki şimdi Japonca aşağıda compare olduğuna göre ben bunun adverb'ini yazayım. Ne yazacaksınız? Japanese is a comparatively, nispeten dediğim değil mi? Nispeten easy language'tir. Okay. Comparatively easy language for Turkish speakers. Okay. Nispeten kolay. Diğerleriyle karşılaştırıldığında unutmayın. Ve 3. Bakalım size ne vermişim? Confide vermişim. Şu maviyi de götürelim. Evet, bir cümleye bakınız şöyle. Diyor ki kişi: What I've just told you is blah blah blah. So you cannot and will not share it with anybody. Biraz da tehditkar konuşuyor. Ve verdiğim kelime confide. Confide in somebody vardı değil mi? Ne demekti confide? Fiildir kendisi ve güvenmekti değil mi? You can confide in me. You can trust me. You can, hatta yukarıda count on vardı ya, count on güvenmek. Bu da öyle geçebilir. Confide. Hatta confidence buradan geçiyor. Kendine güven diye geçiyordu hatta değil mi? Şimdi o zaman ne lazım size? Diyor ki bakın, what I have just told you, az önce sana söylediğim şey nokta noktadır. Bu yüzden you cannot and will not, biraz tehdit ediyor bakın. Paylaşamayacaksın, paylaşamazsın ve paylaşmayacaksın bunu başka hiç kimseyle diyor. O zaman buraya bir sıfat lazım. Confide fiilinin sıfat halini biliyor muyuz? Çok ünlü bir filmde eskiden kendisi. Confidential sevgili arkadaşlar. Confidential gizli demek. Bak bu sana anlattım gizli ona göre. Tabi hayatının hatasını yapmış 3 numaradaki arkadaş. Çünkü confidential diye birine bir şey söyleyip de altını çizdiğin zaman bil ki yarım saate o başkasında hemen. Bak sana bir şey söyleyeceğim, Yavuz söyledi ama kesinlikle kesinlikle başkasına söyleme derken aynı gün 5 kişiye yayılır. Aynen. Unutmayın, sır ne demekti? Geçenlerde story'de paylaşmıştım Instagram'da. Sır dediğiniz şey nedir? Başkasına söylemeyin diye bir başkasına anlattığınız şey. İşte akşamında 5 kişide. Haydi 4. soruya geçiyoruz. Okey, çok güzel bir kelime. Çok güzel bir kelime var burada. Çok kullanılır. Sınavlar çok sever bunu. Çünkü biraz sonra söyleyeceğim. Bir yapın bakalım soruyu. Kısacık zaten cümleye baksanıza. In some fields, bazı alanlarda robots work with greater blah blah than humans. Robotlar daha büyük nokta noktayla, insanlardan daha büyük nokta noktayla çalışır bazı alanlarda, sektörlerde. Ve precise, precise kesin, net, tam, doğru demek değil mi? Rakamsal verilerle çok kullanılır.
Bilgilerin kesinliğiyle, tamlığıyla çok kullanılır. Bunun nesi lazım size? Bakın, with greater bir şeyle, insanlardan daha nokta noktayla çalışır. Greater dediğine göre bakın burada bir sıfat var. O zaman hemen sonrasına bir isim gelecek. Precise'ın isim halini biliyor musunuz? Bilmiyorsanız şimdi öğreniyorsunuz. Precision arkadaşlar. Precision. Hatta darbeli matkaplar falan vardır böyle. El aletleri vardır. Onlar high precision'la çalışır mesela. Hani nasıl incelik, ta böyle mesela zımpara şeyini alırsınız. Black and Decker'ın DeWalt, bu iki Amerikan firmasının vardı. Böyle girdiler çıktılar vardır duvarların kenarlarında. Oraları bile temizler. Şöyle ince parça takarsınız ucuna. Onlara mesela high precision parts denir. Yani ince işler yapılır böyle. Bu da diyor ki işte doğru, robotlar hani insan bir yere kadar ince el işçiliği yapabilir. Robotlar alır onun milimetrik bilmem nesi 10 binde bir şey milimini falan filan bile çizebilir, yapabilir vesaire dedik ve maalesef son soruya geçiyoruz. Okey, sizde. Evet. Haydi. My lawyer believes that this law is not blah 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 in this case, so we have to find another evidence. Avukatım inanıyor ki diyor bu kanun, bu kural, bu kanun nınları değildir diyor bu vakada. Bu yüzden başka bir kanıt bulmalıyız diyor, delil bulmak zorundayız diyor. Ve size verdiğim kelime apply. Apply uygulamak değil mi? Bir metodu uygulamak olabilir. Krem sürmek de apply arkadaşlar. Mesela diyorum ki bir krem aldınız, üstüne şey yazıyor. Do not apply this cream on your eyelids. İşte göz kapaklarınızın üzerine uygulamayın diyor mesela işte. Şimdi o zaman ne inanıyordur benim lawyer, avukat? Diyor ki my lawyer believes that. Avukatım inanıyor ki bu kanun diyor bilmem ne değildir bu vakada. Sıfat. O zaman uygulanabilir ne olabilir? Uygulanabilir. Applicable değil mi? Bu kanun diyor bu vakaya uygulanamayacaktır diye inanıyormuş da benim avukat. Bu yüzden de başka bir kanıt bulmak zorundayız demiş. 5. soru. Derken bir videonun daha sonuna geldik. Burada size bakın 15 tane soru ama ilk bölümde bakın give up, put on, call off, show up, turn up gibi en çok kullanılan phrase'ları da karşınıza çıkardık. Lütfen bu yaz kampını arkadaşlar, şöyle büyük konuşayım sizle. Bu yaz kampını kelimesini geliştirmek isteyen arkadaşlarınızla paylaşın. Yani şey olsun demiyorum, kanala abone falan olsun demiyorum. Olmazsa olmasın, tamam, sıkıntı değil yani. <laughs> Ama çözsün soruları. Bakın ondan sonra kış dönemi geldiğinde kelimelerim de benim böyle de şöyle de falan diyorsunuz. Biz yani şu kararı aldık. Zaten bakın 4. videoda da gördünüz. Hep multiple choice'lara alıştığınız sürece o kelimeler oturmuyor. Ya da en fazla YDS'de çözersin. Aradan 3 ay geçtikten sonra o zavallı bütün amele işleriyle öğrendiğin, gecelerini verdiğin, sabahlarını verdiğin, ezberlediğin, kağıtlara döktüğün kelimelerin en az yarısı gitmiştir. O zaman ne işimize yaradı? Yani bu Laboratuvarlarda hani filmlerde görürsünüz ya, böyle deney yaparlarken hamster'ı koştururlar. Böyle bir şey vardır. Çark vardır. Hiçbir yere gitmez böyle hamster koşar koşar koşar. Spor salonlarındaki hani spor deyince kilo vermek amaçlı hep koşu bandında hayatını geçiren insanları ben ona benzetirim. Yani boşu boşuna diz kapağı sakatlanmasına doğru koşan insanlar gibi, hamster gibi yerimizde sayıyoruz. Bu işte de aynıdır. Yani yazın çalışma yapmıyorsanız antrenmanlarda da böyledir. Kışın genelde progress yapılıyor gibi bilinir. Ama kışın çalışan insan yaza tekrar koyduğu anda ikinci level'a geçer diğer kış. O yüzden tercih sizin arkadaşlar. Ya hamster gibi aynı böyle olan yerde koşacağız ya da üstüne bir tuğla daha, bir tuğla daha, bir tuğla daha koyacağız. Bizlere info@testatölyesi'nden ulaşabilirsiniz. Hep şöyle yapıyorum, buraya geliyor çünkü. Yorumlarda buluşmak üzere. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere.